Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İslam'ın en güzel tariflerinden bir tanesi de Allah'a tazim, mahlukata merhamet buyurmuş. Allah'a tazim, Allah'ın kanunlarına hürmet, emir ve yasaklarına riayet, çizdiği sınırlar içerisinde kalarak ona kulluğa devam etmek, bu dünya hayatını ona ibadette bitirmek. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm gelinceye kadar Rabbinize ibadet edin, kulluk edin. Sonra mahlukata şefkat ve merhamet. Değerli kardeşlerim, İslam'ın kanunlarını, emir ve tavsiyelerini şöyle bir düşündüğümüz zaman, başta kendi nefsimiz olmak üzere en yakınlarımız, annemiz, babamız, eşimiz, çocuklarımız, komşularımız, akrabalarımızdan en uzak varlıklara varıncaya kadar, hatta yerlerde ve göklerde bulunan cansız veya bize göre akılsız, şuursuz diyorlar. Aslında her varlığın kendine göre bir aklı, bir şuuru, bir de lisanı var ama biz onu anlamamış olabiliriz. Yani can taşıdıklarını bilmemiz lazım. Can taşıdı deyince biraz daha şefkat ve merhamet hisleri galip geliyor. Evet, cansız varlıklar, ağaçlar, bitkiler, taşlar, kumlar, sular, içinde yaşayanlar, suyun, okyanusların hepsi şefkat ve merhametimize muhtaç. Değerli kardeşlerim, şefkat ve merhametin insanda en görünür hali tebessümdür. Onlara böyle ön dişlerimiz görünecek kadar. Kahkaha hoş değil dilimizde. İnne kesrete dehk tumitul kalp. Çok gülme kalbi öldürür diye uyardı Peygamberimiz. Tebessüm ama. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarıyla konuşurken hep mütebessim idi. Ashab-ı kiram da çok mütebessim insanlardı. Birbirleriyle konuşurken hep tebessümle konuşurlar, dinlerken tebessümle dinlerlerdi. Tabi Peygamberimiz zaman zaman anlattığı konu gereği efendim sert konularda ne anlattıysa Peygamberimiz yüzünden belli olurdu. Yani Peygamberimiz çirkin bir rüya anlatırken tebessüm edecek değil, kimse de beklemez herhalde. Bir hakkın çiğnendiğini gördüğü zaman Allah için gazap edecektir. Beklenen budur yani. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü ayna gibidir. Mümin içten kurgulu olmaz. Ne düşünüyorsa yüzüne yansır o.
Evet, anlattığımız konuya göre yüzümüzün coğrafyası değişebilir yani. Bazen biz de konuyu anlatırken öyle içine giriyoruz ki bir savaş anlatıyorsunuz, sanki siz savaşıyormuşsunuz gibi oluyor. Ya da çok çirkin, çok zararlı bir olaydan bahsediyorsunuz. Benim birkaç defa başıma geldi, kendi kendime de şaşırttım yani. Mesela ırkçılıktan bahsediyoruz şu çağda İslam ümmetini paramparça etmiş bir hastalık hala kendi ırkının davasında diğer Müslümanları dışlayan cehennem kütükleri var. Bunlardan bahsederken öyle bir haykırıyor, öyle bir <laughs> bağırıyoruz ki sonunda ya acı bu kadar da fazla canım niye bağırıyorsun diyoruz kürsüden. Fakir için de dışarıda asık suratlısın diyorlar. Eşim dostumdan duydum bunları. Değerli kardeşlerim, kendi halimde kaldığım zaman kaşım ve gözüm, yüz ifade şeklim hakikaten biraz sert duruyor. Bunun farkındayım. Ama insanlarla konuşurken ben mütebessim konuşmaya gayret ediyorum yani. Hem sünnettir hem faydalıdır yani. Beşeri ilişkiler de böyle. Özellikle de ilk tanıştığınız insanlardan sizin korkmaması lazım. Size güvenmesi, size açılabilmesi lazım. Mesleğimiz icabı da öyle. Yani karşıda adam asık bir surat, sert bir çehre gördüğü zaman soru sormaktan vazgeçiyor. Hayırdır dersin, işte efendim der yani. Açmalısınız, rahatlatmalısınız onlar. Ufak tefek kusurlarını görmemelisiniz. Adam paldır küldür geliyor. Bir hocayla nasıl konuşulur bilmiyor. Soru nasıl sorulur bilmiyor. Bilmiyor, sana geliyor zaten. Bilseydi sana gelmezdi. Onları hoş karşılamak ve mümkün mertebe mahcup etmemek lazım. Bakın Hatem ve Asam diye bir veli kul var, Allah dostu. Buna Asam denmesinin sebebi şöyle bir olay. Asam sağır demektir, hiç duymaz. Huzuruna bir kadın gelmiş, soru sorurken gayri ihtiyari, işte yaşlılık şu bu, yellenmiş kadın. Kıpkırmızı kesilmişti abi. Onu utandırmamak için Hatem, "Hatun dediklerini duymuyorum. Benim kulağımda sağırlık var. Yüksek sesle söyle" demiş. Kadın oh be, benim bu halimi duymadı diye rahatlamış. Huzurundan gittikten sonra da Hatem O kadın utanmasın diye o kadın yaşadığı sürece herkese sağır numarası yapmış. Çünkü eğer herkese sağır numarası yapmasa huzurunda yellenen o kadın vay demek ki duymuş, beni utandırmamak için böyle söylemiş diye yine utanacak yani. Onu utandırmamak için ömrü boyu sağır numarası yapmış. Subhanallah. Değerli kardeşlerim, çağımız iletişim çağı. İslam'a davetin de en önemli ilkelerinden insana ulaşmak için bunları kullanmamız lazım. Hitabet derslerinde, İmam Hatip'te en fazla üzerinde durduğumuz konulardandır bu. Ve İmam Hatip'te fıkıh dersi, tefsir dersi gibi dersler haftada bir saatken hitabet dersi 4 saat olurdu. Bazıları bunu anlamaz ama neticede şu değerli kardeşlerim, bütün bildiklerinizi karşıdakine güzelce anlatamazsanız o zaman sizden beklenen imamlığı yapabilirsiniz de hatipliği yapamazsınız. Halbuki her imam aynı zamanda hatiptir, yani öğretmendir, yani güzel bir öğreticidir. Öğretebilmek için de insanların önce kalbini kazanacaksınız. Bu da güler yüzlülük çok önemli. Ashab-ı kiramdan Allahu alem Ebu Darda yanılmıyorsam Peygamberimizin bu sünnetine çok dikkat ederdi. İnsanlarla konuşurken hep böyle gülüşürdü. Hanımı dedi ki ya hep gülüyorsun. Evet, millet seni deli zannedecek ya da alay alacak. Böyle yapma deyince dedi o, yapmamaya çalışırım dedi. Fakat sonra gene yapınca hanımına dedi ki kusura bakma hanım, peygamberimizin sünnetidir. Ben onun sünnetinden vazgeçmem. Ne derlerse desinler dedi. Tebessüm değerli kardeşlerim. İnsanların gönlünü kazanmak. Kendinizi sevdirirseniz anlattıklarınız da sevimli olur. Davet ettiğiniz din de sevimli gelir. Okullarda dikkat ediyor musunuz? En fazla sevdiğiniz dersler, öğretmenle sevdiğiniz dersler olur genellikle. O yüzden <clears throat> mütebessim olmak güzeldir. Ama içten, <laughs> yapmacık değil. Böyle <laughs> bizim siyasi hayatımızda bazı böyle insanlar görürdük. Düğmeye basarsın gülerler, düğmeye basarsın somurturlardı. <laughs> Evet. Bazen de çok nüktedan çok gülen insanlar da vardı. Vesaire vesaire. Şimdi bir düşünün yani. Mütebessim insanların yanında rahatlarsınız. Bazen böyle büyük makam sahiplerinin huzuruna gider insanlar çekinirler. Yani Allah'ta bir ağırlığı olur. Yüzünün suyu ağır olur. Makamı ağırlığı olur. Heybet üstüne heybet, azamet üstüne azamet. Siz oraya varırsınız efendim böyle yüreğiniz titreyerek buyurun oturun derler. Bir tebessüm, bir hoş geldiniz dediler mi? Oh be dersiniz, akan sular durulur, rahatlarsınız yani.
Ne diyor Allah Celle Celaluhu sevgili Peygamberimiz için? Ve bima rahmeti minallahi linte lehum. Allah'tan bir rahmet, onun eğitiminden geçmiş bir insan, Peygamberimiz, güzel bir öğretmen. O rahmet sayesinde insanlara yumuşak davrandı. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer katı kalpli, sert olsaydın etrafından dağılırlardı ya. Ne mecburiyetin var seni dinlemeye der adam. Daha da ilerisi peygamberim için değil de çağımızda bir insan böyle sert bağıra çağıra konuşuyorsa gitmez ya, şeytan görsün yüzünü de diyebilir. Anlattıkları güzel şeyler şeytan değil, sen git yüzünü gör de işte baba gerekmez der ya. Çok önemli. Allah'tan bir rahmet üzere sen onlara efendim yumuşak davrandın, kalplerini kazandın. Eğer katı olsaydın, sert olsaydın, kırıcı olsaydın etrafından dağılırlardı diyor. Bu alışverişte de böyledir. Adam bal satıyor fakat yüzü sirke sattığı için müşterisi yok. Anlatırlar ya, adam sirke satıyor fakat yüzü bal gibi, müşterisi çok. Aynen öyle. Her meslekte bu böyle değerli kardeşlerim. Yeter ki aşırılığa kaçmayalım, yapmacık olmasın, içten gelerek olsun yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle. Alemlere rahmet olarak gönderilen bu insanın Allah'tan bir heybeti vardı elbette. Onun için onu tanımayanlar ilk defa karşılaştıklarında zangır zangır titrerlerdi ama o teskin ederdi. Rahat ol derdi. Ben de senin gibi bir insanım derdi. Kureyş'ten kuru et kavur yiyen bir fakir bir kadının oğluyum derdi yani. Subhanallah. Evet. Kainatı aydınlatan nur çehresiyle insanların yanında böyle geçerken de olsa, otururken, sohbet ederken de olsa tebessümle geçerdi. Tebessümle selam verir, tebessümle konuşur, tebessümle ayrılırdı. Ashabının gönüllerini hoş etmek için onların sözlerini de böyle gözlerinin içine bakarak ilgiyle ve tebessümle dikkatle dinlerdi.
Ne büyük bir insanmış. Ene buistu muallimen diyor. Ben öğretmen olarak gönderildim. Öğretmenliğin şimdi pedagojik formasyon diyorlar. Tüm formasyon üzerinde. Davranış biçimlerini, hitabet biçimleri, insanlar arasında ilişki kurmanın bütün biçimleri, iletişimin bütün kurallarını oturup Peygamberimizden öğrenmemiz gerekir. Öyle. Onu bir iki kere gören sahabeler de var yani. Huzuruna hatıralarını anlatan çok şeyler dinledik ashab-ı kiramda. Öyle korka korka heybetle huzuruna girdim. Onun tebessüm eden yüzünü görünce bütün korkularım, kaygılarım, azameti gitti diyor yani. Abdullah bin Haris radıyallahu anh'ın sözü çok etkili. Peygamberimizden daha çok tebessüm eden bir insan görmedim diyor. Evet değerli kardeşler, insani ilişkilerimizde ama her türlü ilişkilerimizde, başta eşimiz ve çocuklarımız olmak üzere, konu komşumuz, meslektaşlarımız, öğretmensek talebelerimiz olmak üzere, vaizsek, imamsak cemaatimize, sonra da tüccarsak müşterilerimize, para geliyor diye değil, Allah rızası için içten gelerek tebessüm etmek. İbadet niyetiyle yani, sevap kazanmak niyetiyle. Hocam tebessüm etmek ibadet midir? Ya, innemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlere göre. Ne diyor Peygamberimiz? Hiçbir ameli küçük görmeyin, kardeşinizin yüzüne tebessüm etmekle. Onu da küçük görme. O da iyi bir ibadettir. Sana çok sevap kazandırır. Tebessümüke fi vecihi ahike sadakatun buyuruyor. Kardeşinin yüzüne tebessüm etmen sadakadır diyor. Çıkın çarşıya, akşama kadar sadaka verin. Nasıl? Müslümanlara tebessümle selam vererek, selam alarak, sohbet ederek akşama kadar sadaka sevabı kazanın. Hoşça kalın ve selam.